Evet arkadaşlar, bu sefer ışık hızıyla tepkimi veriyorum. Arkadaşlar Mucize Doktor'a 52. bölüm 2. fragmanı ve burada ışık hızıyla 15 dakikadan beri çıkmış fragman. İlk defa bu kadar hızlı bir tepki videosunu sizin için yapacağım. Rekor hıza, rekor like bekliyorum arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın. Her fragmana yorumumu ediyorum. Mucize Doktor çok iyi gidiyoruz arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Kanalımızda 1000 aboneye ulaşacak arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsun. Çok sevinirim. Bakalım, çok heyecanlıyım. Ne olacak? Haydi bismillah, bakalım ne oluyor. Bu balo var. Tamam.
Ben geldim.
Ali. Ali niye maske balosunda tek maske takmayan kişisin ya? <laughs> Arkadaşlar unutmayın. Like bırakma. Ben ne unutuyordum neredeyse. Abone olmayı da çok destek ediyor. Özel bakalım devam.
Ben geldim.
Nazlı mı bu?
Hoş geldin.
Oo! Arkadaşlar ya, Ezo'ya bak, trollemeye başlamış ya. Ya ne düşünüyorsun ya cidden, yani Nazlı'nın yerine mi alacağını düşünüyorsun yani, trollemeye mi düşünüyorsun Ali'yi? Nazlı'nın yerini mi alma düşünüyorsun? Yoksa zarar mı vermek istiyorsun? Veya şaka mıydı? Yani bir hemen kötü şey yapmayayım Ezo'ya. Yani kötü bir niyet demeyeyim. Belki de iyi niyeti var. Bir kısa bir şaka da olabilir. Yani devam bakalım.
Konuşabilir miyiz?
Konuşabiliriz. Tamam, çok da böyle bir şey değil yani. Belki. Yani hemen kötü niyet yapmayacağım yani Ezo'ya. Bir bakalım arkadaşlar. Adil olalım. Yani kötü bir şey yapsa emin olursam Ali'ye zarar vermek istiyor. Şu an %100 emin değilim yani. Tek istediği şey bir pozisyonu annesinden istedi. Ali umurumda değil dedi. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Bu yaptığı şu ana kadar. Bir de balo yani Ali'ye zarar vermek için böyle bir balo yapmış olabilir. Olmaya da bilir. Yani %100 kanıt yok ama olduğu zaman size diyeceğim. İlk ben diyeceğim. Ezo şu an Ali'ye zarar vermek istiyor. Şu an böyle tam böyle yapmamış, biliyor musun? Böyle çok şu an üzmedi Ali'yi, öyle anlatayım. Ben üzmedim. Şu ana kadar Ali'yi üzmedi. Devam bakalım.
Anlatsana bana.
Yani şu an yani yediğim lafı dediğim lafı yiyeceğim gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu şey değil değil mi? Ezo gidip daha demin asansörü kullanın, Nazlı'yı bilmem asansörle gebertmeye mi çalışıyor yoksa durdurmaya mı çalışıyor partiye gelemesin diye. Yani bu kadar da bu kadar iyi laf dedikten sonra böyle bir psikopat bir aksiyonu gelirse arkadaşlar artık yani ilk benden demiştim duyacaksınız ve diyeceğim yani Ezo yani kötü kadın oldu diyeceğim yani, bir bakalım.
Miyiz?
Bir bakayım.
Bu Ezo mu ya? Yani %100 anlamıyorum ama Ezo'ya olmayacak da Vuslat herhalde olacak hali yok. Ezo'dur herhalde. Bakayım.
Anlatma bunu.
Naz.
Ben de olmayan.
Bir de öyle bir şey yapıyor ki arkadaş. Nereden biliyorsun hangi kablo ne ya? Ne, sanki şey okumuşsun elektrik. Bakalım.
Anlatma bunu. Ben de olmayan onda olan.
Ne beni bende ol he şey mi klasik kıskanç lafı mı, bir iyi dinleyeyim. Sesi de açayım. İki katına çıkaracağım sesi arkadaşlar.
Bende olmayan onda olan.
Bende olmayan onda olan ne var? Acıma duygusu belki, psikopatlık yok. Yani bir bakalım. Yani neye taktın? Arkadaş değil miydiniz? Yani neyine taktın bu kadar ya? Sesini bir daha indireyim biraz. Yani Ezo'ya biraz kendine gel. Sana bir hafta psikopatlık vakti veriyorum, tamam mı? Bir hafta istediğin psikopatlığı yap. Tabii hiç kimse yani zarar vermeden. O zaman affederim yani. Bir hafta hadi sinirini at derim arkadaşlar Ezo'ya. Yani bir hafta hadi at. Biliyor musun? Yani asansörde yani öldürmedi Nazlı'yı. Şey partiye geç kaldı. Kendi kurdu. Ha, tamam. Yani tamam bir hafta yap yani. Ezo illa istiyorsan yani illa bir hafta yap yani. Ondan sonra ama kendine ne var?
Ne var?
Bakayım. Ya tam oğlum sen kendi haline güzel bir kızdın ya. Ne yaptın? Tam şey mi olmaya çalışıyorsun? Nazlı olmaya mı çalışıyorsun ya? Allah Allah hiç uymamış.
Ne var?
Daha güzeldin normal halinden. Böyle süsleniyordu falan ilk bölümler. Daha güzeldin.
İmdat!
Ya bu da umarım yani kötü bir şey de olmaz umarım yani nefes. Biliyorum hep filmlerde oluyor. Aslında hiç gerçek hayatta öyle bir şey görmedim ama yani nefes alamayacağın şekilde asansörler kurulduğunu sanmıyorum. Yani nefes bitmesi. Yani küçük bir delik yaparsınız asansöre yani inşaatçıysanız böyle durumlara.
Sesi o kadar güzel ki o konuştuğu zaman sanki kulağımı okşuyor.
Bir de bu da anlatıyor resmen Ezo'ya neyi daha iyi olduğunu. <laughs> Hiç beğenmeyecek bunu herhalde.
İmdat!
Geç kalacaksın artık Nazlı. Geç kalacaksın. Yapacak bir şey yok. Yani hep bütün bölüm burada kalacaksın. Yani umarım dediğim gibi şey senaryosunu yine yapmazlar. O içeride karnım oksijen tıkanıyor, nefes alamıyorum, bayılıyorum. Yani aslında bakarsanız asansörde hep böyle bir Delik vardır bir tane. Küçük bile olsa. Yani oksijen hiç bitmez aslında. Yani manası yok. Yani niye bir asansörü kurarken bir insan, yani bir tamirci bunu düşünmesin ki? Niye küçük bir delik yapmasın? Zararı da yok, biliyor musun? Ondan bu senaryoyu yine yazmasın. Başka dizilerden değil. Tamam, kaldın orada bakalım. Aa, şu an. <laughs> Ah, Tanju'nun gülümsemesine bak ya. Tanju. <laughs> Ulan Tanju. Yani ya uymuyorsunuz açıkçayım yani. Beliz'le Tanju uymuyor. Ama Vuslat'la Ferman hiç uymayacak gibi geliyor bana ama tamam bir bakayım yani. Ne olacak? Bak bunlar hiç, hiç ama hiç. Yani geri gideyim göstereyim. Yani Tanju'yla Beliz %80 uymuyorsa bunlar %100 uymuyor arkadaş. Yani baksana. Hadi yani bakalım ya. Baksana ya. Hiç. Tamam, ne yapıyorsunuz şu an burada?
İçim
Aslında Tanju'yla Vuslat yakışır birbirine, açık konuşayım.
seviyor Nazlı'yı. Kalbim ısınıyor onu görünce, o bana gelince.
Dur, çok hep ikinci fragmanlar daha iyi oluyor.
Kalbim ısınıyor onu görünce, o bana gelince.
Kalbimiz. Ya bu lafları diyor ya. Yani cidden umudu <laughs> yani kestim aslında da Ezo'dan. Aslında kestim ya cidden, böyle psikopatlık peşinde ama düzelir mi bilmiyorum. Bazen tek bir iki hafta insana gerekiyor böyle bir travmayı, şoka atlatmak için. Atlatır mı bilmiyorum, öyle bir yoksa böyle sonunu mu getirir bilmiyorum.
Benim Nazlım bana hep gelir.
Hep gelir yani, gelebilir mi? Onu da göreceğiz şu an. Bu da herhalde Nazlı geliyor ama veya yani ya Nazlı geliyor ya böyle tıptan birisi geliyor, yani şey geliyor böyle polis molis birisi gelebilir, yani bayılgın kız var gibi birisine böyle haber eden birisi gelebilir. Onlar şaşır olabilir ve yani Nazlı olsam Nazlı da olabilir, çıkmış da olabilir. Evet.
Çok komik yani. İkisi de maskesini çıkarmış. Bir maskeli baloda arkadaşlar. Evet, Ezo kısacası arkadaşlar. Benim anladığım bu. Ezo'yu kafayı yemiş. Ama şu an insana zarar vermiyor. Yani Nazlı'ya zarar vereceğini sanmıyorum. Tek hedefi şu an galiba biraz psikopatçı da olsa Nazlı'nın şu partiye gelememesi, onun yerine alma yeri. Ama bu da anlattığım şeyde şu an fark ediyorum pek iyi bir şey değil. Yani kıskançlık kesin kesin gelmiş. Yani kıskançlık gelmiş. Suç işlemi yani zarar vermedi ama kıskançlık var. Yani kıskançlık varsa da daha büyük psikopatlık gelir. Daha büyük bomba patlayabilir. Yani şu an Ezo cidden canlı bir bomba. Kendine gelmesi gerekiyor. Doruk'u yakıştırıyorum arkadaşlar Ezo'ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bunların ikisi birbirini bulursa çok iyi bir çift olur diye düşünüyorum. Çok da iyi yakışırlar bence. Bence ikisi çok çok iyi yakışırlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir Ezo dönüş, U dönüş yapacak mı? Yani bir daha normal haline girecek mi? Bir. İkinci sorum. Ezo'yla Doruk yakışıyor mu birbirine? İkinci soru bu. Üçüncü soru da ve son soru. Kim geldi son saniyede? O fragmanın son saniyesi. Bunları cevaplayın arkadaşlar. Yorumunuza yazın. 1, 2, 3 diye. Hepsini okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Mucize Doktor'a da bakmayı unutmayın. Like'ı bırakın. Aboneyi bırakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.